Aşağı kalır yanı yok. Dolu dolu geçecek büyük mücadelelere, coşkulu taraftarlara ev sahipliği yapacak bir maç bizi bekliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Dostluk maçı diyoruz ama dostluk sadece adında.
Bu maçın sonunda kimse bir şey kazanmayacak diye heyecan faktörünü kaybetmesi zor. Özellikle de böyle rakiplere karşı. Yani umarım oyuncular maça profesyonelce yaklaşır.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Milan Inter'e karşı. Rafael Leao topu açıkta yakalıyor. Hernandez. Hernandez. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Milan kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Mkhitaryan. Mehdi Taremi. Harika bir pas. Offside'e yakalandı. Fofana. Walker. Çok güzel. Ve kafa. Adrese teslim ama yeterli olmuyor.
Evet, çok iyiydi. Böyle ortalar savunmayı alt üst eder.
Ayaklarını müthiş kullandı. İyi vurdu. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Milan ilk köşe vuruşunu kullanacak. Topu uzaklaştırdı. Inter için güzel bir karşı atak şansı. Mkhitaryan. Golsüz eşitlik devam ediyor. Joao Felix fırsat yakalamaya yararlı olabilir. Kaleyi deneyecek. Di Marco. Daha iyi paslar gördük. Hernandez. Hernandez. Fofana. Joao Felix. Çok yükseklerden bir kafa. Evet, aradığını bulamadı. Acerbi. Sert bir müdahale oldu. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Taça çıktı. Fofana. Reinders. Harika bir pas geldi. Şut çekiyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Güzel pas. Joao Felix. Gol!
Evet, işte şimdi hem işler hem de iki tarafın da maç perspektifi bambaşka bir hal aldı. Müthiş bir gol.
Milan öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi.
Two added minutes has been indicated.
Evet, skor bir sıfır. Şutu gönderdi. Çok iyi. Kaleciyi yokladı.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Uzaklaştırmayı deniyor. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Milan oynanan süre boyunca oyunun hakimiyetini çoğunlukla elinde tuttu. Farkı daha da açabilme şansları vardı ama bazen olmayınca olmuyor. İkinci yarıda umarım bunun sıkıntısını çekmezler.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? Milan attığı bir golle devreye son vuruş. Etkileyici bir gol. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
The goal scorer for Milan after fifty-four minutes is number nineteen, Tammy Abraham.
Milan skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Mehdi Taremi, Mehdi Taremi! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, takımını maça tekrar dahil etmeyi kendine görev edindiği ortada.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Önü açık. Hemen müdahale etti. Ve atakları şimdilik sona erdi. İlerlemenin yok. Büyük şans. Top boşa çıkıyor. Yeniden deniyorlar. Ve şut! Kafaya koymuş. İzini bırakacak.
Milan karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında. Tabii durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Evet. Dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Bastoni topu uzaklaştırdı. Ani bir kontratak şansı.
Di Marco. Dumfries. Araya girdi. Güzel hamle. Yakalayabilir. Şuta çeviriyor. Büyük farkla dışarıda.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Hakan Çalhanoğlu. Bu sefer olmadı. Dumfries. Rafael Leao tüm baskının odağında gibi duruyor.
Temaslı ve yakın oynamak onu durdurmanın anahtarı gibi duruyor.
Substitutions taking place.
Thiaw. Reijnders. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Başarılı hakimiyet. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Şansını deneyecek. Hepimiz üç sıfır oldu sandık.
Fofana burada golü bulmalıydı. Bu hüsranın bedeli ağır olabilir.
Kalan süre takımdan yana. İki gol öndeler. Görev tamamlanmış gibi duruyor. Chukwueze. Chukwueze. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Chukwueze bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Substitution.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili...
Tehlike yaratabilir. Dumfries. Rafael Leao.
There will be five minutes added time.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Bir anlığına zaman dondu. Hakan Çalhanoğlu. Dumfries.
Hernandez ve top sahipsiz kaldı. Maç sona eriyor. İstedikleri sonuca ulaştılar. Birlik olup hem ayakları yere basan hem de kaliteli bir oyunla işi bitirdiler. Abraham maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur. Maç bitti.
Please take this opportunity to pay a visit to our official
Düşüncelerin neler?
Milan bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.
store where memorabilia